Öyle bir besin ki sütten 25 kat fazla kalsiyum ve ıspanaktan 10 kat fazla demir içeriyor. Düşünsenize kalsiyum ve demir ihtiyacınızın çoğunu bu bitkiden alabileceksiniz. Şeker sorununa gösterdiği fayda ise akıl almaz derecededir. Ucuz, hatta bedava olduğu ve reklamı yapılmadığı için bilinmiyor. Mucizenin adı dut yaprağı. Dut yaprağı en az dut meyvesi kadar sağlıklıdır. Bu yaprakları kaynatarak yapacağınız çay ise faydalarıyla sevindiriyor. Hazırlaması oldukça basit. Dut yapraklarını toplayıp kurutun. Porselen demlikte yarım litre su kaynatın. Kaynadıktan sonra altını kapatın ve üzerine 1 yemek kaşığı dut yaprağı ekleyip yarım saat demlenmeye bırakın. Demlendikten sonra bu çayı gün boyu istediğiniz zaman içebilirsiniz. Günde 2 bardak dut yaprağı çayı içmenin vücuda sağladığı faydalar ise şunlar. Karaciğer hastalığı olanlara iyi gelir. Yağlanmış ve toksin dolu olan karaciğeri temizlemek için günde 2 bardak dut yaprağı içmek iyi gelecektir. Ayrıca günde 2 bardak dut yaprağı çayı içmek vücuda zindelik ve direnç sağlar. Yapılan araştırmalara göre dut yaprağından elde edilen özüt fil hastalığına karşı şifalı olduğu gözlemlenmiştir. Diş ağrılarından muzdaripseniz dut yaprağı çayıyla gargara yapın. Dut yaprağı çayı ağrı giderici özelliğe sahiptir. Dut yaprağı çayının rahatlatıcı özelliğine hayran kalacaksınız. Bu çay zihnin ve bedenin gevşemesine yardımcıdır. Ateş düşürücü etkisi vardır. Dut yapraklarından hazırlanan çayın tüketilmesi ateş düşürücü etkisini görmenizi sağlar. Bir diğer faydası ise idrar söktürücü olması. Böylelikle vücudunuzdaki ödemi atmanıza yardımcı olur. Dut yaprakları tam bir kalsiyum deposudur. Dut içerisinde yüksek oranda K vitamini barındırır. Bu da kemik sağlığına oldukça iyi gelir. Kemik erimesi rahatsızlığı için önerilir. Dut meyvesi birçok hastalığa iyi geldiği gibi romatizmal ağrılara, böbreklerdeki ağrılara, kansızlık, stres, yorgunluk gibi rahatsızlıklara da iyi gelir. Egzama hastalığı olanlar için çok iyidir. Dut yaprağının egzama hastalığında destek amaçlı kullanıldığı bilinmektedir. Dut yaprağından yeterli miktarda fayda sağlamak için çayının tüketilmesi gerekir. Dut yaprağı çayı sağlık açısından oldukça önemlidir. Çok güçlü antioksidanlar içerir. Göz hastalıklarına karşı koruyucudur. Kalbin ritmini dengeler, bağırsakları temizler ve karaciğer temizlemeye yardımcı olur. Kalsiyum, potasyum, magnezyum, demir ve çinko bakımından çok zengin bir bitkidir. Sindirim sistemini düzenler, kabızlık problemine çok iyi gelir. İsterseniz dut yapraklarını kurutun, isterseniz de taze dut yapraklarından 2 adet yıkayıp yarım litre suda kaynatın. Dut mucizesinden faydalanın.